Programımızda sıradaki konuğumuz dermatoloji uzmanı Fulya Gönen. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhaba.
Fulya Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Özgür Hocam.
Efendim siz bizim yayınlarımıza uğur getiriyorsunuz. Kendinize has üslubunuzla, kendinize has hem hekim ağzıyla hem sosyal içerikli mesajlarınızla çok e, renk katıyorsunuz. Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür.
Biz bu renklerden bir tanesini de öğrenmek istiyoruz. Biyolojik lifting. Hazır uzmanını bulmuşken, dermatoloji uzmanını bulmuşken biyolojiyi biliyoruz, liftingi de biliyoruz. Birleştirelim bakalım.
Acaba ne?
Biyolojik lifting nedir?
Biyolojik lifting uygulaması bir mezoterapi uygulaması aslında ve benim e, kliniğimde en sık yaptığım mezoterapi uygulaması diyebilirim. E, yüze doğal bir lifting veren uygulama. Yani dolgu istemiyorum, yüzüm şişmesin, ip askı istemiyorum, öyle gerilmeyeyim veya ameliyat istemiyorum diyen hastalarımızda doğal bir lifting isteyen hastalarımızda yaptığımız bir uygulama.
Peki, e, şimdi lifting deyince e, izleyicilerimizin hepsi dolguyu bilir, ip askılarla liftingi bilir.
Evet.
Bu da enjeksiyonel bir şey olduğu için ya bu dolgu herhalde diye düşünüyor olabilirler.
Evet.
Onlar adına sormak istiyorum. Dolgu mudur, değil midir, farkları var mıdır?
Şöyle e, mezoterapi yani derinin içine enjekte ettiğimiz bir uygulama. E, yüzün belli çekme noktaları vardır. O bölgelere cilt içine, cilt içine uygulayarak dolgu efekti vermeden cildin kendi kalitesini artırarak su tutarak ürünü etki ediyor zaten. Doğal bir yüzde gerilme etkisi aynı zamanda da canlanma etkisi yaratıyor.
Peki hocam, biz bir tedavi seçerken etki süresi bizim için çok önemli.
Evet.
Hemen başlaması ve etki süresinde uzun olması. Hastalarımız da hemen sorar, bu ne kadar gidecek bende bu tedavi diye. Ne kadar gidecek hocam?
Aynen.
Etki süresi ne zaman başlayacak ve ne kadar sürecek etkisi?
Şöyle, yani benim mesela zaten beni en çok etkileyen kısım budur. Yaparım, anında lifting görüyoruz. Hastaya da gösterebiliyorum. Bakın bu tarafta bu tarafta direkt hemen etkisi gözüküyor. Fakat asıl etki bir hafta sonra ortaya çıkıyor. İki seans ortalama, ben on beş gün arayla uyguluyorum iki seansı. İlk yeni hastaya başlayacaksam altı sekiz ay kalıcılık deriz. Ama tek bir şart var, su içilecek. Su içilmezse üründen gerçekten fayda görülmüyor. Çünkü ürün su tutmaya dayalı. Ee, altı sekiz ay hatta bir yıla kadar etkisi olduğunu gördüğüm hastalarım oldu. Ama ben genelde rutinimde e, botokstan botoksa birer seans yenileme o etkinin korunması için öneriyorum.
Peki e, bu işlemin kendisi ne kadar sürüyor? Ve bu işlemi yapmayı isteyen, dileyen kişiler e, ağrıdan korkanlar varsa endişe duymalılar mı, ağrır mı?
İşlem süresi. Evet. Şöyle zaten işlem öncesi klasik mezoterapiler gibi lokal anesteziyle uyuşturuyoruz. İğne girişi duyulmuyor.
Üründe de öyle bir yakma etkisi olmuyor zaten. Yakıcı bir içerik değil. İşlem süresi ortalama on dakika kadar bir süre yani. Bir tarafı yapıyoruz, bir tarafı yapıyoruz ve bitiriyoruz. Ve ağrılı değil, çok konforlu, sosyal hayatına hemen devam edebiliyor hasta. Ee, hiçbir sıkıntı yaşamıyor. O yüzden çok sevdiğim bir uygulama benim.
Hocam hastamızı hazırladık, işlemimizi yaptık.
Hı hı.
Normal yaşantısına hemen dönecek mi yoksa evde istirahat etmesi mi gerekecek?
Veya nasıl dönecek? Yani e, az önce söylediniz, hemen sosyal hayata döner.
Hı hı.
Sosyal hayata döner de e, saçını böyle önüne dökerek eve hızlıca koşup gider mi? <laughs> Yoksa çarşı pazar gezebilir mi? Günlere gidebilir mi?
Şöyle, şimdi
Çok önemli.
Arkadaşlarıyla oturabilir mi?
anında o liftingi gördüğü için istediği her yere gidebilir aslında.
Ha yani özel gitmesinden de öneriyorsun.
Sadece aynen özel ortam, özel bir toplantı, özel davet, her yere katılabilir. Tek önerdiğimiz sizin de tabii e, hastalarınıza söylediğiniz gibi mezoterapi iğne girişi oluyor. İlk dört saat yüzünü çok ellememesi enfeksiyon açısından. Onu öneriyoruz ama direkt böyle istediğini yapabilir hastalarımız.
Siz on beş gün arayla yapıyorum dediniz.
Evet.
Peki bu on beş günü daha da arttırmak isteyenler olabilir veyahut da ben ayda bir geleyim diye düşünenler olabilir.
Evet.
Bu gibi durumlarda e, kişiye özel bir tanımlama, e, doz aralığı var mı?
Hı hı.
Yani standartlarını önce söyleyin.
Tabii.
Dışında olabilme ihtimallerini de bize anlatır mısınız?
Şöyle aslında on beş gün benim yaptığım bir uygulama. Ee, normalde on beş günle bir ay arasında ikinci seans öneriliyor. Fakat ben hani klinik tecrübelerime dayanarak on beş gün arayla yaptığımda ilk seansın etkisini artırıyor ve kalıcılığını daha da uzattığını gördüm. O yüzden on beş günde bir yapıyorum. Fakat ayda bir, yani bir ay sonra da ikinci seans yapılabilir. Fakat şöyle bir şey geliyor hastalarımdan, tek seans yaptırsam olmaz mı? Tek seansta gördük, denedik, işte baktık, yaptık. iki üç ay etkisi sürüyor. Ben diyorum ki iki seans yaptığımızda bunun etkisini uzatıyor. altı sekiz ay, bir yıl kadar kalıcı oluyor. O yüzden ilk defa başlıyorsa iki seans, daha sonra devamda birer seans devam o etkiyi korumak için.
Bana da kliniğimde e, aynı sorular yöneltildiği zaman e, tek bir kez uygulama yapsak olur mu e, diyenlere günde bir öğün yemek karnınızı doyuruyor ise e, öyle idare edebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Olur. <laughs>
Ama zayıf bir, bir bünyeye sahip olursunuz. Tam hatları dolgun, normal yaşamak, normal ve güzel yaşamak istiyorsanız üç öğün dengeli beslemek lazım.
Evet.
Do- doz aralığına dikkat ederek ilerlemek lazım. Peki hocam, e, uygulamayı yaptınız, belirli noktalara enjeksiyonlar yaptınız, bir lifting etkisinden hep bahsettiniz.
Kesinlikle. Hı hı.
Bunu ne zaman görecek? Etki tam olarak ne zaman başlayacak?
İlk zaten yaptığımda hemen görüyorum etkiyi. Zaten en büyüleyici kısmı bence işlemin bu. Anında göstermesi. Fakat e, uygulamadan bir hafta sonra daha net başlıyor. İkinci seanstan sonra tam etki oturuyor. Asıl o şu hattın düzelmesi, buraların çekilmesi.
Üç gerekiyor mu?
Çok e, elastikiyetini kaybetmiş ciltlerde evet üçüncü seansa da ihtiyaç oluyor.
Siz sadece yüzden bahsettiniz. Peki boyuna kullanılabiliyor mu? Ayrıyeten bir seans.
Boyunda çok kullanıyorum. Boyunda yani şurada derin derin çizgiler olan hastalarda, yani benim denediğim ürünlerde gerçekten en etkili ürün diyebilirim. E, iki ya da üç seans yapıyorum. Boyunda tabii bir kabarıklıklar birkaç gün devam edebiliyor. Çünkü ürünün içeriği çok yoğun. Ama boyunda daha etkili bir ürün ben henüz görmedim.
Peki el üstündeki kurumalar, kırışıklıklarda?
Evet, el üstünde eğer bazı hastalarımız geliyor, dolgun el ama kurumuş, damarlanmış, işte daha böyle yaşını gösteren, yaşını ele veren bir görüntü oluyor ya ellerde. O zaman elde de kanülle ya da yine mezoterapi yöntemiyle uyguladığımızda çok güzel sonuç alıyor. Elde genelde tek seans yapıyorum ben. Ee, daha uzun bir süre sonra, üç ya da altı ay sonra ikinci seans oynuyorum. Çünkü tek seansta çok güzel sonuç veriyor zaten.
Sizin e, klinikte çok kullandığınız bir ikonunuz var, anka kuşu.
Evet.
E, yayına gelirken de e, kolyesini takmışsınız.
<laughs>
Şimdi siz güzel bir kolyeyle şık bir şekilde dekoltenizde bunu e, bizlere sergilemişsiniz.
Evet, benim logom.
Peki böyle bir e, anka kuşu olmayan, dekoltesinin de kırışıklıklarını göstermek istemeyen birileri için sormak isterim. Dekolte çok ihmal edilen, edilebilen bir bölge.
Evet.
Hatta böyle bir tedavi var mı diye e, hiç sorgulamadan burayı pas geçtiğimiz, hiç uygulama yapılmayan bir bölge. Dekoltede de bu uygulamaların kullanılabilirliği var mı hocam?
Yoğun olarak. Zaten boyunu yapıyorsam mutlaka boyun yıpranmışsa dekolte de yıpranmış oluyor. Özellikle güneş hasarı olan ciltlerde. E, zamanında biz güneşten korunmayı bilmiyorduk veya yatış pozisyonuna bağlı. Ve dediğiniz gibi yüzümüze serumlarımızı sürüyoruz. Boyun dekolteyi hep ihmal ediyoruz. Burası işte yaşımızı ele veren bölge oluyor. Genelde ben ikisini kombin yapıyorum. Boynu ve dekolteyi birlikte yapıyorum çalışırken.
Peki hocam, biz sizin uygulamalarınızdan biliyoruz. Özel noktalarınız var. Uygulama bölgeleri, <laughs> uygulama noktaları nelerdir?
Evet.
Hazır başlamışken bu sırlarımızı da paylaşalım. <laughs> Ne güzel.
Sırları vereyim mi? <laughs> Ben evet, e, biyolojik lifting uygulaması altı nokta diye geçiyor. Çeşitli böyle uygulamalar var ama e, bu uygulamada altı nokta diye bahsediyor. Fakat ben standarda hemen hemen hiç uymuyorum diyebilirim. Tamamen hastanın yüzünü analiz ediyorum. Hangi bölgelerden yüzü çekmeye ihtiyacım varsa o bölgeleri uyguluyorum. beş nokta yaptığım da oluyor, sekiz nokta yaptığım da oluyor, dokuz nokta yaptığım da oluyor. Tamamen hastanın ihtiyacına göre ayarlıyorum. Cildini nasıl çekebileceksem, nasıl yoğun liftingi verebileceksem öyle uyguluyorum. Standartların biraz dışına çıkıyorum ben.
Peki bu lifting bize pahalıya mı patlayacak hocam?
Yani evet, çünkü en önemli konu bu.
Ee,
Buraya kadar güzel geldik.
<laughs> evet.
Evet sevgili seyirciler, sizlerin de merak ettiğiniz gibi bu güzel sonucun bir bedeli var. Acaba bu bedel e, bütçeyi sarsar mı diye e, uzmanının dilinden bir de bunu dinleyelim bakalım.
Evet. Aslında şöyle, e, diğer uygulamalarla kıyasladığımızda yüzü lifting vermek, yüzü germek için dolgu, ip askı veya ameliyat, bunlara göre kıyasladığımızda çok uygun ve gerçekten e, çok ulaşılabilir bir uygulama.
Hocam çok teşekkür ederiz. Yani e, doğru tedavi, doğru e, hekimin elinde, doğru tedavi planıyla birleştiği zaman son derece güzel sonuçlar verdiğini bir kez daha görmüş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Hocam ayağınıza sağlık, katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.